Lezzetli İkramlar kanalımdan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava ve merdane gerektirmeyen şahane çıtır çıtır bir börek tarifiyle geldim. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden buyurun börek tarifini nasıl yapmışım, yapım aşamalarına geçelim. Tarifime ilk olarak hamurumu yoğurmakla başlıyorum. Öncelikle iki su bardağı ılık suyu yoğurma kabına alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzu ilave ediyorum. E, tuz eriyene kadar spatula yardımıyla karıştırıyorum. Bu kısımda suyunuzun ılık olmasına dikkat edin lütfen. Ve toplamda beş su bardağı unu yoğurma kabıma ilave ediyorum ve tekrardan hamurumu karıştırmaya başlıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü klasik her evde bulunan iki yüz milim su bardağıdır. Ve şimdi de hamurumu ellerimle yoğurmaya başlıyorum. Bu tarifimde mayasız bir börek hazırlayacağım. Ee, öncelikle e, suyunuzun ılık olmasına dikkat edin. Olabildiğince yumuşak bir hamur e, olacağı için e, suyunuzun ılık olması gerekiyor. Şimdi de hamuru e, toparladıktan sonra unladığım masaya alıyorum ve bir beş dakika kadar özlü, güzel ve kaliteli bir hamur olana kadar hamurumu güzel bir şekilde yoğuruyorum görmüş olduğunuz gibi. E, mayasız bir hamur olduğu için e, bu, bu hususta yoğurmanız çok önemli. Yaklaşık bir beş dakika kadar masada yoğurursanız e, güzel bir hamur elde edersiniz. Şimdi de hamurumu e, toparladıktan sonra e, bezelere ayıracağım. Toplamda dört tane beze elde ettim. Hamurlarımı eşit bir şekilde bezeledikten sonra e, dinlendirme aşamasına geçeceğim. Üzerini temiz bir bezle örteceğim ve yaklaşık on dakika kadar hamurlarımı bekleteceğim. Bu şekilde açması daha kolay olacaktır. Ve şimdi hamurlarımın arasına kullanmam için yağları temiz bir tabağa alıyorum. Yarım çay bardağı kadar erittiğim tereyağı ve yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ kullanacağım. Hamurlarımı on dakika dinlendirdim ve şimdi aralarına e, yaptığım yağ karışımını sürüyorum. Bir fırça yardımıyla hamurların her tarafına gelecek şekilde tereyağı ve sıvı yağ karışımını sürüyorum. Altlı üstlü olacak şekilde. Bu şekilde sürdükten sonra hamurlarınız daha kolay açılacaktır. Yağladığım servis tabağıma ilk yaptığım hamuru alıyorum ve daha sonra diğer bezelerime de aynı işlemi uygulayacağım.
Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Oradan bakarak da tarifimi güvenle deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm hamurlarımı yağladım. Şimdi üzerli, üzerini bir poşetle kapatıyorum. Yaklaşık bir saat kadar bekleteceğim. İç harcı için toplamda dört tane orta boy patates kullandım. dört tane patatesi haşladım. Görmüş olduğunuz gibi. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bir çay kaşığı kadar da pul biber ekledim. Çatalın arka kısmıyla görmüş olduğunuz gibi eziyorum. Dilerseniz bu tarifte iç harcı olarak ıspanaklı, peynirli, kıymalı iç harçlar da hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi en az bir saat kadar e, hamurlarımı beklettim yağın içerisinde ve şimdi de e, beklettikten sonra hamurlarımı masama alıyorum ve teker teker açıyorum. Üzerine görmüş olduğunuz gibi biraz tereyağı karışımını e, sürdüm ve şimdi ellerimle açabildiğim kadar hamurumu açacağım. Görmüş olduğunuz gibi gayet kolay bir şekilde açılıyor. Bu aşamada hamurunuzu yağ içinde dinlendirmeniz çok önemli. Dediğim gibi en az bir saat kadar dinlendirmeniz de fayda olacaktır. Hamuru gördüğünüz gibi çekiştire çekiştire açabilirsiniz masanızın üzerinde. Elinizin tersini de kullanarak da hamurunuzu o şekilde de açabilirsiniz. Gayet kolay açılıyor zaten. Hamurumu yeteri kadar büyüklükte açtıktan sonra kenarlarını kıvırıyorum. Kare formunda verip iç harcını içerisine yerleştireceğim. Dediğim gibi ıspanaklı, peynirli, e, o şekilde de iç harçları kullanabilirsiniz arkadaşlar. İnanın çok lezzetli oldu. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi yeteri kadar iç harcını yerleştirdikten sonra birazcık içerisine kullanmış olduğum yağ fırça yardımıyla serpiştirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi rulo şeklinde sarıyorum. Hamuru hafif çeke çeke yaparsanız daha güzel olacaktır. Tüm hamurunuzu sardıktan sonra masanın üzerinde kendi etrafında çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi gül şeklini verip yağladığım tepsime, tepsimin ortasına koyarak diğer hamurlarımı açmaya devam ediyorum. Diğer bezeme de gördüğünüz gibi tereyağı karışımını sürdüm ve ne kadar kolay açıldığını görüyorsunuz. Oklava, merdane kullanmadan hamurlar açabilir, çıtır çıtır börekler yapabilirsiniz.
Yani meşakkatli görünüyor ama gerçekten çok kolay. Dediğim gibi hamurunuzu dinlendirirseniz daha kolay olacaktır. Hamuru yoğurdum, hemen açayım derseniz, e, kesinlikle açamazsınız. Hamurunuz sert olur. Açtığım hamur, e, kameranın açısından taştığı için, e, tam olarak hepsini gösteremiyorum ama neredeyse masamın tamamını, e, kapladım. Yaklaşık bir metre kadar hamurumu o şekilde açtım. E, gerçekten çok kolay açılıyor zaten. Gördüğünüz gibi hamurumu tekrar iç harcını yerleştirdim ve çok sıkı olmayacak şekilde çektire çektire hamurumu açtım ve, ve diğer, e, bezenin etrafında, hamurumun etrafında, e, döndürdüm. Görmüş olduğunuz gibi tüm bezelerimi aynı şekilde hazırladım. Tepsime yerleştirdim. Video çok uzun olmaması için bu şekilde kısalttım ve üzerine kalan tereyağı karışımını üzerlerine sürüyorum. Dilerseniz sürmeyebilirsiniz ama artıyorsa sürebilirsiniz, sıkıntı olmayacaktır. Ve şimdi de yüz doksan dereceye ayarladığım alt üst ayar fırında altı ve üzeri nar gibi kızarana kadar böreğimi fırına vereceğim ve o şekilde pişireceğim. Görmüş olduğunuz gibi fırından çıktı böreğim. İnanın şahane oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir börek tarifi. Yapılışı çok kolay, lezzeti şahane. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. O zaman buyurun doku testine geçelim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış, pul pul dökülüyor. İnanın harika oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.